Teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına yedinci konuşmacı Ali Özgündüz, İstanbul Milletvekili.
Teşekkürler Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, sözlerime başlarken Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Evet arkadaşlar, ben Milli Güvenlik Kurulu, MİT ve e, Kamu Denetçiliği bütçesi üzerine söz aldım. Bildiğiniz gibi son zamanlarda, son günlerde özellikle M G K kararlarıyla birlikte Milli Güvenlik Kurulu tartışmaya açıldı. Biz bu konuyu e, geçen yıl Ağustos ayında gündeme getirmiş Sayın Başbakan'a bir soru önergesi vermiştik. Halen bu cevap verilmedi. Biliyorsunuz soru önergeleri meclis adına istenir. Meclis Başkanlığı ister ama anlaşılan yürütme meclisi sadece kendi istediği kanunları çıkaran bir araç olarak görmekte, saygı duymamaktadır. Sayın Başbakan dün milli iradeden bahsediyor ama öncelikle kendisini milli iradeye, meclise saygıya davet ediyorum. Değerli arkadaşlar, bu o, M G K konusu, Milli Güvenlik Kurulu az önce İktidar Partisi grubu adına konuşan arkadaşımız diyor ki efendim Milli Güvenlik Kurulu'nun kararlarını takip etme görevini şeyden aldık, M G K Genel Sekreterliğinden Başbakan Yardımcısına verdik. Şeffaflaştık falan filan. Sonra bir gazete bu Milli Güvenlik Kurulu'nu sizin hükümetiniz döneminde çıkarılan Sayın Başbakan'ın, Sayın Başbakan Yardımcısının, hükümet üyelerinin, yedi tane hükümet üyesinin, sivilin, çoğunluğun hiçbir şerh koymadan, itiraz kayıt koymadan onayladığı M G K kararı yayınlandığı zaman Sayın Başbakan diyor ki efendim devletin mahremiyetine ait bilgileri yayınlamak düpedüz ihanettir. Sayın Başbakan Yardımcısı da Bülent Arınç diyor ki bir gazete veya bir gazeteci daha evvelden bu konularda mahir olduğunu bildiğimiz birisi bir kararı yayınladı. M G K kanunu diyor ki tutanaklar, görüşmeler açıklanamaz, yayınlanamaz. T C K üç yüz yirmi yedi, üç yüz yirmi sekiz, üç yüz yirmi dokuz, MİT Kanunu yirmi yedi, Basın Kanunu üçüncü maddesine göre suçtur. Şimdilik bir şey yapmayacağız. Savcılar harekete geçsin. Değerli arkadaşlar, şimdi siz işinize geldiği zaman daha önce aynı mahir gazeteci M G K kararlarını yayınladığı zaman bunu demokratikleşme, şeffaflaşma, efendim aydınlanma falan diye sunarken şimdi size dokununca bunu bu şekilde ihanet, mihanet falan filan diye nitelendirmek, kusura bakmayın ama riyakarlık, İki yüzlük sahtekarlıktan başka bir şey değildir. Yani realite budur. Yani işinize gelince böyle şeffaflaşma, basın özgürlüğü, düşünce hürriyeti, efendim devletin mahremi olmaz falan filan. Doğru, devletin mahremi olmaz. Bakın hukuk, hukuk devleti, hukuka oturan devlet gizli saklı sinsi planlar yapmaz vatandaşı aleyhinde. E açıklayın. Açıklayın. Yani sizin döneminizde M G K kararları Başbakanlık tarafından hazırlanan eylem planlarına göre kaç kişi hakkında fişleme yaptınız? Sizin şu anda milletvekiliniz olan valiler kaç kişi hakkında fişleme yaptı? Sadece türbanlar değil, siz türbanı kullanıyorsunuz. Yani eşi türbanlı olduğu için hangi genel müdürün önü kesildi, hangi kaymakamın önü kesildi, hangi valinin önü kesildi açıklayın. Hangi Alevi yurttaş hakkında, Kürt yurttaş hakkında, gayrimüslim yurttaş hakkında fişleme yapıldı? on yıllık icraatınızı açıklayın. Bakın daha önce, daha önce Fazilet Partisi Milletvekili Mahfuz Güler doksan dokuz tarihinde rahmetli Ecevit'te, Ecevit döneminde şey soruyor. Başbakanlık Takip Kurulu'nun dayanağı nedir? Bunun üyeleri kimlerdir? İrtica değerlendirmesinde hangi kriterler göz önünde bulunmuştur diye soruyor. Yine Zeki Ünal Fazilet Partisi'nden otuz bir sekiz iki binde Batı Çalışma Grubu'nu soruyor. Çok güzel. Efendim yine Konya Milletvekili Hüseyin Arı iki bin tarihinde soruyor. Evet. Biz de sormuşuz, biz de sormuşuz. Başbakanlık cevap vermiş. Sizin başbakanlığınız. Ne diyor? Kurul en son toplantısını on dokuz Aralık iki bin altı tarihinde yapmıştır. Bizim hükümete geldiğimiz tarih olan on dört üç iki bin on üç tarihinden Ocak iki bin yediye kadar kırk üç defa toplanmıştır. Ne yaptınız toplandığınızda? Açıklayın. Samimi misiniz? Dürüst müsünüz? Açıklayın. Açıklamayan namerttir. Bütün her şeyi, yani devletin kozmik odalarına girerken demokrasi, özgürleşme, şeffaflaşma size dokununca aman efendim ört üstünü. Niye örtüyorsunuz? Bir vatandaş, bir yurttaş kendisine karşı gizli dahi olsa raporu öğrenme hakkına sahiptir. Gizlilik kamuya dönüktür. Kişiye dönük değildir. Bana ait tutulan rapor benimle ilgiliyse ben bana karşı gizli olamaz. Bana karşı gizli olamaz. Açık. Bilgi edinme kanununa göre istedik, vermiyorsunuz. Vermiyorsunuz vatandaşa, gizlidir diyorsunuz. İstedim şimdi, istedik, vermiyorsunuz. Değerli arkadaşlar, samimi değilsiniz. Gelelim MİT'e. MİT ne yapıyor arkadaşlar? MİT hepinizi dinliyor. Bak hepinizi dinliyor. Sadece bizi değil, biliyor musunuz? Sizi de iktidar partisinin de bütün milletvekillerine, bakanları, valilerinizi, belediye başkanlarınızı, müsteşarlarınızı, nedir, ne yapıyorsunuz, nereye gidiyorsunuz, kimle ne tür ilişki içindesiniz, zaaflarınız nelerdir? Bunlar dinleniyor, bunu bilin. Bir tarafa kaydediliyor, arşivleniyor. Bugün için belki çıkmıyor ortaya ama yarın bir gün işine gelmediği zaman birileri servis eder. Böyle bir şey olmaz. Eğer Milli İstihbarat Teşkilatı'ysa, benim istihbarat teşkilatımsa, benim ülkeme karşı Yapılacak terör eylemlerini, tertipleri önlesin, onları dinlesin. Efendim gitsin Reyhanlı'da Suriye uyruklu Amerikan vatandaşı restorantçılık, lokantacılık adı altında karargah kuran adamı dinlesin, izlesin. Sonra Reyhanlı patlaması oluyor, elli üç kişi ölüyor. Gitsin bugün El-Kaide'ye, El-Nusra'ya, eli kanlı teröristlere silah taşıyanları takip etsin. Ha MİT bunlarla işbirliği içinde midir? O zaman da dürüstçe bunu söyleyin. Benim milli menfaatim bunu gerektiriyor deyin. Biz de ikna olalım. Ne yapıyor MİT? Öğrencileri dinliyor, fişliyor. Milletvekillerini, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerini, Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerini, efendim e, Barış ve Demokrasi Partisi milletvekillerini. Ya başka işi yok mu kardeşim MİT'in ya? Bu mudur MİT yani? Bakın samimi söylüyorum. Bakın bir devlet hukuka oturmazsa, hukukla kurumsallaşmazsa o organize bir çete olur, çete. Hukuktan kopan bir devlet devlet değildir. Meşruiyetini yitirir, çeteleşir ve size de zarar verir. Gelin hukuk devletini oturtalım. Efendim demokrasi oturtalım, insan haklarını oturtalım diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sayın Aydın bir saniye. Sayın Milletvekilleri, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde bugün Juventus'la karşılaşıp Juventus'u bir sıfır yenerek bir üst tura çıkan Galatasaray'ımızı tebrik ediyoruz Başkanlık Divanı olarak. Yolu açık olsun diyoruz. Evet Sayın Aydın, şimdi buyurun. Buyurun Sayın Aydın, iki dakika söz veriyorum. Sataşma nedeniyle.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Tabii öncelikle bu kullanılan ifadeleri ben aynen iade ediyorum. Değerli arkadaşlar, bütçeyle ilgili konuşmaların katkı verir nitelikte olması lazım. Şimdi az önceki konuşmacıyı da dinledik, bu konuşmacıyı da dinledik. Her iki konuşmacı da konuşmalarını tamamen dedikodular, iftiralar, ithamlar, yalanlar ve temenniler üzerine kurmuş. Böyle olmaz ya. Anlattığınız bir şeyin arkasını doldurmanız lazım. Varsa elinizde bilginiz, belgeniz, savcılığa gitmeniz lazım. Şimdi bir defa Başbakanlık Takip Kurulu'nu iki bin on yılında biz kaldırdık. Bu AK Parti'den önce kurulmuştu. İkincisi, Milli Güvenlik Kurulu'nu daha sivil bir hale getirdik. Milli Güvenlik siyaset belgesini değiştirdik. Türkiye'yi normalleştirdik, normalleştirdik. Sizin o tek parti zihniyetinde kalan Türkiye artık yok. Türkiye daha demokratik bir Türkiye. Bunu kafanıza sokmanız lazım. Şimdi Sayın Başbakan muhafazakar ama demokrat değil dedi. Bakın arkadaşlar, sizin dünden beri burada bize bir teşekkür borcunuz var.
Evet, Sayın Balbay tahliye oldu. Tebrik ediyoruz. Hakikaten takdir ediyoruz. Bu kararı özgürlükler adına önemsiyoruz. Ama bu karar nasıl verildi? Sizin bütün muhalefetinize rağmen, hayır demenize rağmen, boykot etmenize rağmen eğer o yirmi altı maddelik anayasa değişikliğinde bireysel başvuru hakkını biz getirmeseydik, şimdi Sayın Balbay tahliye olabilir miydi? Olabilir miydi? O yolu kullandı. Bizim açtığımız o demokratik yolda Sayın Balbay da müracaat etti ve onun üzerine bugün tahliye oldu. Sizin bu açıdan AK Parti'ye bir defa teşekkür borcunuz var. Türk bayrağından bahsediyorsunuz ama kendi mitinginizde Hakkari'de Türk bayrağı taşıyamıyorsunuz. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Burada her türlü kuru edebiyatı yapacaksınız. Her türlü dedikoduyu, iftirayı yapacaksınız. Ondan sonra da gün gelir hesap sorulur.
Buyurun Sayın Hamza Çebi.
Yapmış olduğu mitingdeki tabloyu amacından çok daha farklı bir şekilde yansıtmak suretiyle sataşmada bulunmuştur. Söz istiyorum efendim.
Buyurun Sayın Hamza Çebi. Sataşma nedeniyle iki dakika söz veriyor.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ben bütçe görüşmelerinde iki bin iki yılından bu yana milletvekili olarak, ondan önce de belli bir süre bürokrat olarak bulundum. doksanlı yıllardaki muhalefet partilerinin, onların sözcülerinin, bir bölümü şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde olan, hükümette görev alan sözcülerin neler konuştuğunu gayet iyi biliyorum. Bütçe ile ilgili olmayan her şeyi burada konuşabiliyorlardı. Kaldı ki bütçe bir rakamlar tablosundan ibaret bir belge değildir. Bütçe bir hükümetin bütün politikalarının değerlendirildiği bir belgedir. Bütçede her şey konuşulur. Bütün uygulamalar, bütün değerlendirmeler, her şey, hepsi yapılabilir. Bunda yadırganacak herhangi bir konu görmüyorum. Sayın Aydın, Sayın Genel Başkanımızın Hakkari'de yapmış olduğu mitinge atfen, orada Türk bayrağı olmadığı yönde bir değerlendirmeyle bizi eleştiriyor. Sayın Aydın, önce siz bir aynaya bakın. Türkiye Cumhuriyeti ibarelerini bütün resmi dairelerden kaldırdınız.
Elinizden gelse, elinizden gelse Türk bayrağını kaldıracaksınız. Sizin gittiğiniz yol budur. Sizin gittiğiniz yol budur. Hanımefendi, hanımefendi bayanlara laf atmak hiç yakışmıyor. Siz devam edin ama duyamıyorum, eğer söylerseniz size cevap vereceğim. Bakın, Cumhuriyetle, demokrasiyle, Atatürk'le problemi olan bir hükümet vardır. Başbakanı, Sayın Başbakan Atatürk bile diyemiyor. Gazi Mustafa Kemal'de kaldı. Çünkü Atatürk dönemi, Atatürk soyadını aldığı dönem, Atatürk devrimleri, Kurtuluş Savaşı sonrası dönem onun için referans alınacak bir dönem değildir. Çünkü onun Cumhuriyetle, modernleşmeyle problemi var. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum. Sayın Aydın, önce siz bir oturun. Daha önce Sayın Özgündüz'e bir söz verin. Bir saniye bekleyin lütfen. Bak Sayın Özgündüz. Hayır, daha önce Sayın Özgündüz, Özgündüz kaldırdı şeyini. Buyurun Sayın Özgündüz.
Da beni, son iki konuşmacı şahsımı yalan ve iftiralarla dolu bir konuşma yaptı diye itham etti.
Buyurun Sayın Özgündüz. İki dakika süre veriyorum sataşma nedeniyle.
Şimdi e, Sayın Aydın dedi ki efendim somut şeyleri daha nasıl somut anlatalım arkadaşlar? Yani diyoruz ki biz bir sene önce Ağustos'ta iki bin on iki Ağustos'unda Başbakanlığa soru önergesi verdik. Döneminde hazırladığın İrticayla mücadele stratejisi ek eylem planı var mıdır yok mudur bunu gönder dedik. Başbakanlık tarafından hazırlanan eylem planı kamu kurum kuruluşlarına gönderildi mi? Genelkurmay'a gönderildi mi? Bakanlıklara gönderildi mi? Diyanete gönderildi mi? Bundan dolayı hangi kamu görevlisi hakkında ne işlem yapıldı? Soruyoruz, cevap vermiyor meclise karşı. İki, hiçbir işlem yapılmadı mı? Yalan söylüyorsunuz. Doğru söylüyorsanız açıklayın, açıklayın, açıklayın. Bakın söylüyorum. İcraatınız Başbakanlık Uygulama Takip Kurulu'nun bütün arşivler... Ya neyi ispatlayacağım? Gizli zaten. Gizli, gizli yalan söylüyorsunuz. Hükümetiniz yalan söylüyor. on yıl samimi açıklamayan... Bakın şimdi ağzımı bozacağım, tamam mı? Namerttir, namerttir. Açıklamayan namerttir. Açıklayın, hükümet açıklayacak. Ya senin elindedir, senin. Ya açıklamayan şerefsizdir o zaman. Namussuzdur, şerefsizdir. Elinde bilgi olup da açıklamayan namussuz şerefsizdir. Ya kardeşim, hükümetsin sen, hükümet, hükümetsin. Gizli bilgi senin elinde, MİT senin elinde. Açıkladığı zaman diyorsun ki, açıkladığı zaman suç işliyor diyorsunuz. Bu kafa var, bu kafa. Neyi açıklayayım biliyor musunuz? Şimdi size açıklayayım. Size açıklayayım. on sekiz Ekim iki bin on bir Güroymak katliamı. Biliyor musunuz? MİT'e ait, MİT'in aldığı ve terör örgütünün eline geçen, söyleyeyim mi?
Bakın, bakın size söyleyeyim. Bakın, bakın R doksan bir yirmi iki yetmiş yedi üç yüz altı seri numaralı M T sekiz yüz model Kobra marka telsiz. Nasıl geçti teröristin eline? on bir kişi niye katledildi? Bunları açıklayın. Siz dürüst müsünüz? Gelin buraya. Açıklayın. Arkadaşlar, hükümetseniz, şeffafsanız siz, bütün devlet sizin elinizde, emniyet sizin elinizde, MİT sizin elinizde, M G K sizin elinizde. Açıklayın. Açıkladım bakın. Cevap vermiyor. Cevap vermiyor şerefsiz.
Teşekkür ediyorum. Sayın Tarhan bir saniye. Sayın Sayın Zozani.